Evet, Mavi Sayfalar'dan herkese merhaba. Bugün 29 Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yıl dönümü. Bundan dolayı da bu bölümde Türkiye Cumhuriyeti tarihine dair kitapları sizlere tanıtacağım. Evet, bildiğiniz üzere Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olması dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti tarihine dair tanıtmak istediğim ilk kitap Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili olacak. Andrew Mango'nun yazdığı Atatürk, Modern Türkiye'nin Kurucusu adlı kitap sizlere önermek istediğim ilk kitap. Remzi Kitap Evi'nden çıktı. Bu kitap Mustafa Kemal Atatürk'ü tüm boyutlarıyla, tüm detaylarıyla en iyi şekilde anlatan bir kitap. Mustafa Kemal'i yakından tanımak, yakından anlamak isteyenlere sunmak, önermek istediğim kitap bu. Andrew Mango, Modern Türkiye'nin Kurucusu Atatürk. Evet, Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olduğu için ve ülkeye kuruluş döneminde önderlik yaptığı için yaptığı uygulamalar, yaptığı devrimler, aldığı kararlar gerek solda, gerek sağda ya da gerek sosyalist cenahta, gerek muhafazakar cenahta eleştirilere neden oldu tarihin ilerleyen dönemlerinde. Ama tabii ki bu bölümde bu eleştiriler üzerinden bir program gerçekleştirmeyeceğim. Çünkü bu sefer konu gerçekten çok uzamış olacak. Onun yerine bu konuyla ilgili belki başka bir video çekebiliriz. Ancak bu bölümde sadece Türkiye Cumhuriyeti tarihine dair kitapları sizlere önereceğim. O zaman devam edeyim. Devam etmek istediğim diğer kitap Tevfik Çavdar'ın kitabı. Tevfik Çavdar, Türkiye'nin Demokrasi Tarihi. Bu birinci cildi İmge Kitap Evi'nden çıkmış bir kitap. Bu kitap Tanzimat'la başlıyor. Tanzimat'la başlayıp 1950-1960'lara kadar getiriyor Türkiye Cumhuriyeti tarihini ve arkasından ikinci cildi geliyor. İkinci ciltte de 1950-1960'lardan başlayarak günümüze kadar getirmiş oluyor. Aslında Cumhuriyet baktığımızda yetkinin, iktidarın saraydan alınıp halka verilmesi süreci olduğu için bu anlamda da aslında demokrasinin bir anlamda gelişim süreci ve bu süreçte demokrasinin aldığı yol ya da attığı geri adımlar, attığı ileri adımlar, yaşanan birçok olay bu demokrasi tarihi içerisinde yer almış oluyor. Çünkü biliyorsunuz birçok darbe oldu Türkiye'de. Yaşanan bir sürü siyasal olaylar, yaşanan bir sürü siyasal mücadeleler oldu ve bu süreci çok güzel bir şekilde anlatan iki ciltlik bir kitap. Tevfik Çavdar'ın Türkiye'nin Demokrasi Tarihi İmge Yayın Evi'nden çıktı. İmge Kitap Evi'nden çıktı. Bu iki kitaba mutlaka bakmanızı öneriyorum. Tabii ki Bu kitap detaylı bir kitap, baktığınızda Tanzimat'tan başlayıp 2000'li yıllara kadar bir şekilde de günümüze kadar süreci getirmiş oluyor. Yani baktığımızda işte 1960'ta bir darbe oluyor, 1970'lerde bir darbe, 1980'de bir darbe ve bu süreçlerin hepsi ülkeyi bambaşka bir sürece götürmüş oluyor. Tabii ki 1960'larla başlayan ve 70'lerde de bir şekilde daha fazla da yoğunlaşan gençlik hareketleri, işçi sınıfının hareketleri ve bu mücadele sürecinde hem solla hem sağ arasındaki yapılan mücadele, dünya konjonktürü, bir sürü detayı bu iki kitapta bulabilirsiniz. Ve tabii ki Türkiye açısından bakıldığında 1980 darbesi Türkiye'de bambaşka bir sayfayı açtı ve 1980'de başlayan süreçle birlikte Türkiye başka bir yola girip başka bir süreç izlemeye başladı ve 1980'li yıllarda gelen darbe, onu takip eden siyasi kararlar da kendi etkisini 1990'larda göstermeye başladı. 1990'larda da bir sürü siyasi kriz oldu ve özellikle 1995 sonrasında ortaya çıkan 28 Şubat süreci de başka bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor ve çünkü baktığınızda 1990'da Sovyetler Birliği dağılmıştı ve 1990'da Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra dünya yeni bir şekle girdi. Herkes yeniden konum almaya başladı. Türkiye'de yeniden konum almaya başladı ve bunu 28 Şubat süreciyle başka bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bundan dolayı da bu süreci daha başka bir pencereden anlatan bir kitap var. O da Kemal Okuyan'ın Türkiye'de Sosyalizmin İktidar Arayışı. Bu kitaba mutlaka bakmanızı öneririm. 1990'lı süreçleri ve 28 Şubat sürecini daha farklı bir şekilde anlayabilmeniz için. Yine bu kitabı destekleyecek başka bir kitap ise Aydemir Güler'in Son Kriz kitabı. Bu da Yazılıma Yayın Evi'nden çıktı. Az önceki Kemal Okuyan'ın kitabı ise Nazım Kitaplığı'ndan çıkmıştı. Onu da belirtmiş olayım. Aydemir Güler'in yine 1990'lı yılları ve 28 Şubat sürecini yorumladığı Son Kriz kitabı var ve bu Kitapta ek bir bölüm var. 2008'den de geri plana bakıyor. Bu anlamda da bu kitap okunması gereken bir kitap. 1990'lı süreçleri farklı bir şekilde değerlendiriyor. Ve bundan dolayı da 1990'lı yılları farklı şekilde değerlendirmek için bu kitaba mutlaka göz atmanızı öneririm. Ve aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihi bir anlamda bakıldığında sınıfsal anlamda bir mücadele tarihi. Yani burjuvazi ile işçi sınıfının bir anlamda mücadele tarihi ve işçi sınıfını temsilen de siyasi arenada sol vardı. Ve solun bir anlamda mücadele tarihi bakıldığında ve bundan dolayı da önermek istediğim, Cumhuriyet tarihine dair önermek istediğim diğer kitap ise yine Aydemir Güler'in Yazılama Yayın Evi'nden çıkmış olan Türkiye Sol Tarihinde Yöntem ve Tartışmalar. Şöyle biraz da yakından göstereyim. Türkiye Sol Tarihinde Yöntem ve Tartışmalar adlı kitabı. Bu kitaba da mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Ve Türkiye 1990'lı yılların çalkantılı sürecinden sonra 2000'li yıllara girmiş oldu. 2000'li yıllara 1999 yanlış hatırlamıyorsam IMF ile yapılan standby anlaşmasıyla aslında adım atılmış oldu. Hemen arkasından işte 2001 ve 2002 krizleri geldi ve bu krizlerle birlikte Türkiye yeni bir sürece girmiş oldu ve bu süreçte de Türkiye'ye farklı misyonlar biçilmiş oldu. 2000'li yıllar Türkiye açısından çok özel yıllar, çok özel yıllar ve bundan dolayı da 2000'li yılları iyi anlamamız gerekiyor. Size çok böyle sesi çıkmayan, yani kenarda kuytuda kalmış bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Yani bangır bangır çıkmadı bu kitap yani. Ben buradayım demedi. Herkesin elinde de detaylı bir şekilde dolaşmadı. CIA Türkiye Masası eski şefi Graham Fuller'in Yeni Türkiye Cumhuriyeti, daha doğrusu Yükselen Bölgesel Aktör Yeni Türkiye Cumhuriyeti adlı kitabı. Bu kitap başka şeyler anlatıyor. Aslında Türkiye'ye biçilen misyonla ilgili 2000'li yıllarda. Bu kitabı bu anlamda okumanız ve aslında Türkiye'nin 2000'li yıllarda nasıl bir sürece girdiğini, nasıl bir sürece dahil olduğunu anlamanız için önemli bir kitap diye düşünüyorum. Bununla birlikte 2000'li yıllar biliyorsunuz Türkiye'de cemaatin yükseldiği, cemaat hareketlerinin, tarikat hareketlerinin yükseldiği yıllar oldu ve sonrasında bu süreçler bambaşka yerlere gitti. Bunların da detayını bu videoda girmeyeceğim. Çünkü çok videoyu gerçekten uzatmış olacak. Kırmızı Kedi Yayın Evlerinden, Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıkan Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun birlikte yazdığı Sızıntı adlı kitap. Wikileaks'te Ünlü Türkler. Bu kitaba da mutlaka bakmanızı öneririm. 2000'li yıllarda siyasi arenada gördüğümüz birçok karakterle ilgili birçok bilgi var. Bu kitaplara mutlaka bakmanızı öneriyorum. Yine Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'ın Mahrem adlı kitabı diyeyim yani daha doğrusu ikisi yazdı. Kırmızı Kedi yine yayın evi. Buradan çıkmış kitap. Bu iki kitaba bakmanızı mutlaka öneriyorum. Kırmızı Kedi'den çıkmış olan Sızıntı ve Mahrem. Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun birlikte yazdığı kitaplar. Bu kitapları okuduğunuzda çok farklı şeyler öğrenmiş olacaksınız. Siyasi arenada gördüğümüz ya da gördüğünüz karakterlerle ilgili. Diğer sizlere önermek istediğim kitap ise Enver Aysever ve Orhan Gökdemir'in birlikte yazdıkları Cumhuriyet Senin İçin adlı kitap. Şöyle yakından da göstereyim. Cumhuriyet Senin İçin Tekin Yayın Evi'nden çıktı. Bu da Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle 2000'li yıllarda yaşadığı dönüşümle ilgili sizlere önemli bilgileri sağlayacak bir kitap. Bu kitaba da mutlaka bakmanızı öneriyorum. Aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihi az önce de söylediğim gibi sınıflar arasındaki bir mücadele tarihi. Yani sermaye sınıfıyla işçi sınıfı arasındaki bir mücadelenin tarihi. Sermaye sınıfı kendi çıkarları doğrultusunda Cumhuriyeti farklı farklı yollara sokmuş oldu ve bunlar kendisini politikada göstermiş oldu. Yani sermaye sınıfının çıkarlarının siyasi arenada bir şekilde temsil edilmiş oldu. Ve siyasi arenada temsille birlikte bazı tabii ki ekonomi politikalar uygulanmış oldu. Tabii bunda dünyanın geçirdiği dönüşüm, dünyadaki dönemsel süreçler, konjonktürel ihtiyaçlar da tabii ki bunlara dahil olmuş oldu. Ve bunun sonucunda da bir sürü ekonomi politikası uygulanmış oldu Cumhuriyet'in kuruluşundan günümüze kadar. Ve bundan dolayı da aslında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin bir demokrasi tarihi ya da bir siyasi tarih olarak ele aldığımız kadar bir ekonomi tarihi olarak da ele almamız gerekiyor. Çünkü bu siyasi tarih dediğimiz olay ya da demokrasi tarihi dediğimiz olay ya da ekonomi tarihi dediğimiz olay sınıfsal anlamdaki egemen sınıfın ihtiyaçları doğrultusunda şekillenen bir şey. Bundan dolayı da az önce söylediğim gibi bakılması gereken bir kitap var. O da şu, hocaların hocası olarak adlandırılan Korkut Boratov'un Türkiye İktisat Tarihi diye bir kitabı var. O kitabı ben okudum fakat şu anda elimde basılı olarak hani olmadığı için sizlere sunamıyorum. Buraya hemen bırakıyorum ekrana sizler için. İmge Kitap Evi'nden çıkmıştı bildiğim kadarıyla. Korkut Boratov'un İktisat Tarihi, Türkiye İktisat Tarihi adlı kitabı. O kitabı mutlaka okumanızı istiyorum. Bununla birlikte yine 2000'li yılları ekonomik anlamda daha iyi anlayabilmek için Yordam Kitap'tan çıkan bağımsız sosyal bilimcilerin hazırladığı IMF ile en uzun 10 yıl diye bir kitap var. O kitaba da mutlaka bakmanızı istiyorum. 1998 ile 2008 yılı arasında uygulanmış ekonomi politikaları ya da ülkedeki ekonomik durumu, ekonomik dönüşümü ve uygulanan politikaları ele alıyorlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti tarihini 2000'li yıllarda değerlendirmek için başvurulması gereken önemli kaynaklardan bir tanesi diye düşünüyorum. Evet, bu önerdiğim kitaplar dışında mutlaka ki tabii ki Türkiye tarihini anlatan kitaplar var. Eğer sizler de önermek istediğiniz kitaplar olursa, sizlerin de önermek istediği kitaplar olursa bunları yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti tarihini farklı pencerelerden anlatan bir sürü tabii ki kitap var. Ben belli bir perspektif oluşturabilmek için belli başlı tabii ki kitapları önermiş oldum. Ve bundan dolayı da bunun dışında sizlerin önermek istediğiniz kitaplar varsa, hem bu perspektife yakın ya da hem bu perspektifin dışında kitaplar varsa onları önerirseniz mutlu olurum. Ve bu bölümde sizlere önermek istediğim kitaplar bunlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihiyle ilgili kitaplar. Evet, bölümün başında söylediğim gibi Cumhuriyet iktidarın ya da yetkinin saraydan alınıp halka verilmesi süreci. Bundan dolayı da Cumhuriyet kavramı bizler için çok önemli. Buna bağlı olarak da ben şunu açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Sonsuza dek Cumhuriyet, yeniden Cumhuriyet. Bu bölümde sizlere tanıtmak istediğim kitaplar bunlardı. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiler.